Merhaba arkadaşlar. Bir yayında daha karşınızdayım. Dün akşam size söz verdiğim aslında bir konu vardı. O da balistik füzelerin ile ilgili detaylı bazı bilgiler vereceğim demiştim. Bugün onu biraz anlatmaya çalışacağım. Çok da merak ettiğiniz sorular bunlar. O soruların da cevaplarını hep beraber arayalım ve bulalım. Bu arada Fenerbahçe'yi, yani tuttuğum takımı fark etmez. Bugün tutmadığım, yani yurt dışında olan bütün maçlarda bütün takımlar bizim takımlarımız. Ee, tebrik ediyorum. Playoff'ta da inşallah karşısına kim gelirse gelsin e, turu atlayacağına inanıyorum. Evet, e, güzel bir ruh haliyle size anlatmaya çalışayım. Şimdi tabii bu konu niye bu kadar çok gündeme geldi? Sayın Cumhurbaşkanı İsrail-İran Savaşı'ndan sonra da söylediği çok önemli açıklamalar var. Aslında ondan önce de söylediği açıklamalar vardı. Uzun menzilli füze ve hipersonik füzeler konusunda teknolojimizi menzil ve stok sayımızı arttırmak zorundayız ve açıkçası daha seri üretime geçmek zorundayız gibi bir açıklama yaptı. Bu İsrail-İran Savaşı'ndan sonra çok daha aciliyete bindi. Arkasından İDEF Fuarı'na gittik. İDEF Fuarı'nda büyük bir gövde gösterisiyle Roketsan Tayfun dördü e, gösterdi bize. Gerçekten boyut olarak da hani menzil ben hala söylemeyeyim. E, üzerinde taşıdığı sistem ve hızı olarak da bence önemli bir kabiliyetti. Bunu sergiledi. Tabii o andan itibaren herkesin aklına şu sorular gelmeye başladı. İyi de yani bunları nasıl muhafaza edeceğiz? Bunları kim kullanacak? Kimlere ait olacak gibi bir sürü soru geliyor. Çünkü biz bunları çok konuşmadık. Geçmişte Çinli, Çinlilerden aldığımız teknolojiyle yaptığımız yıldırım füzeleri var. Yıldırım balistik füzeleri var. Daha sonra kendi füzelerimizi bu aldığımız teknoloji yardımıyla Roketsan geliştirerek artık müthiş bir yere doğru geldi. Öyle söyleyeyim size. Peki biz bu geldiğimiz nokta olarak nelerle, hangi zorluklarla karşılaşacağız? Yani benim e, tabii üretmek güzel de orada bitmiyor arkadaşlar. Asıl kavga <laughs> orada başlıyor. Yani üretiyorsunuz, harika, harika. Ama e, bu üretirken nelere ihtiyacınız olacak? Nelere ihtiyacınız olacak? Şimdi onları biraz e, konuşmak isterim. Şimdi Mesela Orta Doğu'nun en büyük balistik füze stoku, isterseniz Amerikalılara göre bakın, isterseniz diğer kaynaklara göre bakın, İran. İran'ın balistik füze stoğu Orta Doğu'nun en büyük füze stoğu. Peki bu füze stoğu, bu füze stoğu ne kadarlık bir füzeden oluşuyor? Önce onu konuşalım, değil mi? Yani biz füze yapalım da ne kadar yapalım? Yani mesela topçu mühimmatı gibi bir buçuk milyon mu? Nedir yani? Bunun sayısı nedir? Tahmin edin bakalım. Bu stoktan ne kadarlık bir füzeden bahsediyoruz? Onu konuşalım. Bazıları üç bin, bazıları iki bin. Yani iki bin ile üç bin arasındaki farklı farklı menzilde, farklı farklı hipersonik hızlardaki füzelerin toplam adedi iki bin ile üç bin arası. Ve bu Orta Doğu'nun en büyük füze stoğu. Ve yıllara e, yayarsanız da, yıllara göre yayarsanız da kaç yıldan beri bunu çalışıyorlar. Çünkü hava kuvvetleri yok. Hava savunma sistemlerinde sıkıntı yaşıyorlar. Teknolojik olarak bazı konularda geriler. O yüzden de balistik füzeye yüklenmişlerdi. Bu balistik füze teknolojilerinde uzun zamandır yaptıkları toplam füze sayısı iki bin ile üç bin arası. Şey geldi değil mi biraz? Rakam küçük geldi değil mi? iki bin ile üç bin deyince çok küçük geldi. Aslında e, mesela bu Rusya-Ukrayna savaşında da biz bununla karşılaştık hatırlarsanız. Yani normalde Rusya'nın elinde çok daha büyük miktarda hipersonik füzeler olmasını falan bekliyorduk hatırlarsanız. Bunu Kiev'i yıkması için ve diğerlerini yıkması için kullanacağını düşünüyordunuz. Ne oldu? Kullandı mı? Hayır. Gitti İran'dan füze tedarik etti. Balistik füze tedarik etti. Arkadaşlar hiç kimsenin stoğu öyle büyük değil. Veya şöyle diyelim size. Amerika Birleşik Devletleri Amerika Birleşik Devletleri geldi İsrail'i korumak için füze e, yaptı. Yani daha doğrusu füzelerini getirdi. Balistik füzeleri önleyici sistemleri getirdi. Bunları kullandı. Ve bunları kullandığında neredeyse stoğunun büyük bir kısmını tüketmiş oldu. Bunları geriye koymak için sekiz yıl gerektiğini falan söylediler. O kadar uzun bir süre gerekiyor.
Peki biz neden bahsediyoruz? Ne kadarlık bir füzeden bahsediyoruz? Ve ne kadar zamanda bunu yapabilirsiniz? Tabii burada bazı kısıtlar var arkadaşlar. Bunları adını koyarak gitmekte yarar var. Ve bir de siz ana olarak neyi yapmak istiyorsunuz? Yani seyir füzesi mi yapmak istiyorsunuz? Seyir füzesi teknolojisini mi kullanmak istiyorsunuz? Veya işte ne diyeyim, e, SİHA'lar üzerinden atılabilecek balistik füze sistemlerini mi kullanmak istiyorsunuz? Hava kuvvetlerinize atılacak olan hipersonik sistemleri mi kullanmak istiyorsunuz? Yoksa balistik füzeyi mi kullanmak istiyorsunuz? Bu da belirliyor sayıyı. Siz eğer komple bir paketsiniz ve bunların hepsini yap- yapabiliyorsanız açıkçası çok büyük miktarda balistik füze yapmazsınız. İran niye yaptı? Çünkü İran İsrail'le bir savaşa hazırlanıyor. Hava kuvvetleriyle oraya gidemeyeceğini biliyor. Deniz kuvvetleriyle gidemeyeceğini biliyor. Kara kuvvetleriyle oraya gidemeyeceğini biliyor. O zaman elinde ne kalıyor? Yalnızca kendi caydırıcılığı için balistik füze stoğuna güveniyor. Bu yüzden de Orta Doğu'nun en büyük balistik füzesine sahip. Yani Türkiye bu kadar büyük bir şey kadar, e, İran kadar büyük bir füze stoğu yapar mı? Bu tartışılır. Yani benim konuştuğum birçok askeri uzman, yani bu anlamdaki bu işi bilen, tekniklerini bilen insanlar, yanlış anlamayın, askeri uzman diyorum. Herkesin, herkesin bir uzmanlık alanı var. Yani herkesin asker olmuş olması her şeyi biliyor olduğu anlamına gelmez. Yani hava kuvvetlerindekiler var. İşte ne diyeyim, kara kuvvetlerinde farklı görevlerde olan insanlar var. Denizci arkadaşlarımız var. Farklı istihbarat birimlerinde çalışan arkadaşlarımız var. Her biri çok ayrı uzmanlık alanına sahipler. Hani sen niye bilmiyorsun diye bana sorabilirsin. Ukalalık yapmama gerek yok. Bilmediğim şeyi sorarak öğrenip size karşı geliyorum. Sizin için söylemiyorum bunu. Bazen konuşuyorlar ya, nereden biliyorsun? İyi arkadaş, biz de onları tanıyoruz. Türkiye seyir füzesi konusunda diğer ülkelere göre çok iyi bir noktada. Niye? Çünkü Türkiye seyir füzeleri motorlarını yapma teknolojisine sahip. Daha uzun menzilli ve daha hızlı gidebilecek motorları ürettiğimiz müddetçe yakalanması daha zor olduğu için seyir füzelerini atmak daha mantıklı olabilir diyorlar. Ama yıkıcı etkisi anlamında, yıkıcı etkisi anlamında balistik füze stoğunun belli bir stokta, belli bir miktarda olması da mantıklıdır diyorlar. Ama bu asla bir İran'ın elinde bulundurduğu füze stoğu kadar olması gerekmediğine inanıyorlar. Çoğunluğu da böyle düşünüyor.
Şimdi İran bu savaşta elinde bir sürü vardı biliyorsunuz. Yaklaşık işte üç bin diyelim. Bunun büyük bir çoğunluğunu fırlattı. Kaçı vurdu? Evet, karşı tarafa zarar verdi mi? Yıktı mı? Yıktı. Hatta e, balistik füzeyi önlemek için attığınız füze balistik füzeden daha pahalı. Bu da karşı tarafa zarar verdi mi? Verdi. Bunların her birini bir kenara not ediyorum. Ama bunun o kadar çok zorluğu var ki. Birincisi depolanması. üç bin tane füze sistemini, ki bunlar menzili arttıkça boyutu değişiyor, bunların depolanması. Ve bu depolama yapacağınız yerler tabii stratejik bir e, sistem olduğu için bu, stratejik bir sistem olduğu için ilk hedef olacağı için de çok iyi korunması gerekiyor. O yüzden bu tür füzelerin veya rampalarının saklandığı yer açıkta olmuyor. Çoğunlukla yer altında ya dağların içine açılmış olan yerlerde ya da betondan oluşturmuş olan koruganlarda konuş, konuş, e, korunuyor. Bunun bir maliyeti var. Ve bugünkü teknolojide yani on metre, on beş metre eğer farklı farklı güçle atabiliyorsanız daha derine inebiliyorsunuz. İşte en son bizim attığımız e, kayalık bir arazide doksan metreye kadar indiğini söylüyor. E, Milli Savunma Bakanlığı yetkilileri. doksan metreye kadar indiğini söylüyorlar. Kayalık bir alanda. Ne kadar aşağı doğru inmeniz gerektiğini düşünün. Bunun bir maliyeti var. Yani bunun bir inşa maliyeti var. İki, balistik füzeleri ve füze sistemlerini eğer muhafaza etmek istiyorsanız ısıyı, nemi, her şeyi çok iyi kontrol etmek zorundasınız. Her şeyi çok iyi kontrol etmek zorundasınız. Buradaki yaşanacak olan hatalar hem füzenin o başındaki yön bulmak için olan sistemleri hem de diğer sistemlerini etkileyebiliyor. Yani vuruş kabiliyetini azaltabiliyor. Bakın çok mesela ilginç bir şey söylerler bunu. Bunu ben denizcilerle, denizcilerden öğrenmiştim. Aynı zamanda havacılardan öğrenmiştim. Füzeler bekledikçe, işte bu isterseniz havadan havaya füzeler için bahsedeyim. İsterseniz Harpon gibi denizden e, deniz hedefine atılan füzelerden bahsedelim. Hepsinin bir raf ömrü var arkadaşlar. Yani kullanım ömrü var. Aynı marketteki ömür gibi. Belli bir zaman sonra vuruş kabiliyetinin azaldığını söylüyorlar.
Bu yalnızca Türkiye için geçerli. Dünyanın her tarafı iyi korunmuş olmasına rağmen bir raf ömrü var. Mesela şimdi elimizde ilk e, yaptığımız yıldırım füzeleri çok zaman geçti üzerinden. Mesela onlarla ilgili ne yapılıyor bilmiyorum. Ama muhtemelen bazı operasyonlarda kullanıldığını biliyorum. E, sınır ötesi operasyonlar dahil olmak üzere. Her bir şeyin bir raf ömrü var arkadaşlar. Bak bunu yapacaksınız. Müthiş bir havalandırma ve ısı sistemine sahip olan yerin altında müthiş yerler yapacaksınız. Ve bu yaptığınız yerler yukarıdan atılacak olan füzelerle vurulmayacak kadar da iyi olacak. Yani yalnızca füzeyi yapmış olmanız, yani balistik füzeyi yapmış olmanız yeterli değil arkadaşlar. Bunları çok iyi korumanız lazım. Sonra bunları burada bitmiyor. Burada bitmiyor. Mesela füzelerin yakıtı üç tipte yakıt var. Katı yakıt, sıvı yakıt, bir de hibrit. Şimdi sıvı yakıtlı bir sistemi, sıvı yakıtlı bir sistemi şeyde tutamıyorsunuz. Depoda tutamazsınız. Yani sistemin, sistemin üzerinde yakıtı yükleyerek bir balistik füzeyi muhafaza edemezsiniz. İnanılmaz riskleri var çünkü. O zaman ne yapıyorsunuz? Herhangi bir olaydan önce yakıt yüklemeye başlıyorsunuz. Yani bir Scud füzesinin bile bayağı ciddi bir zaman alıyor yakıtını doldurmak ki bu kısa menzilli bir füzeden bahsediyorum. Daha uzun menzilli iki bin kilometreye falan gittiğini falan düşünürseniz ne kadar süre yakıt doldurmanız gerektiğini düşünün. Bitmedi. Bu özel bir yakıt ve bu yakıt kolay kolay kimse tarafından satılmıyor. Sizin üretmeniz gerekiyor. Ve bunu depolamanız gerekiyor. Üretimi çok sancılı. Çok ağır bir prosedürü var. Bunu da kurmanız gerekiyor. Şu anda Türkiye bir taraftan balistik füzesini yaparken aynı zamanda bunların içinde kullanılacak katı ve sıvı yakıtlı e, projeler için yakıtının yapa, yapacağı tesisler üretmeye başladı.
Şu andaki üretimin kapasitesini arttırmak istiyorsanız yakıtı da arttıracaksınız. Çünkü füzeyi yaptınız, yakıtı. Mesela katı yakıtı koyarak tutabiliyorsunuz. O yüzden Türkiye'deki füzelerin çoğunluğu katı yakıtlıdır arkadaşlar. Her an atışa hazırdır. Herhangi bir atış zamanı gerekmez. Rampalar gerekiyor. Belli bir büyüklükte olursa işte kıtalar arası dediğimiz füzeler gibi onlar biliyorsunuz rampalardan kendi bulundukları e, tünellerin içindeki yerlerden fırlatılıyor. Veya işte bazen görürsünüz e, özellikle Rusya'da araçların üzerinde bayağı bir büyük bir tırdan daha uzun sistemlerdir. Veya trenlerin üzerinde görürsünüz. Bu nedenle ülkeler çoğunlukla seyir füzeleri üzerinden stoklamayı yapmaya çalışıyorlar. Mesela Amerika Birleşik Devletleri ile şeyin, Rusya'nın nükleer denizaltılarının amacı bu arkadaşlar. Fırlatmaya hazır, fırlatmaya hazır, çok daha çok fazlasıyla füzesini onlar da hazır tutuyorlar. Çünkü diğerleri için bir zaman gerekiyor ama nükleer denizaltılarda buna gerek yok. Seyir füzelerinde için de gerek yok. Uçaklardan atılanlar için de gerek yok. Bu nedenle savaşa böyle hazırlık yapıyorlar. Nükleer silahların çoğunluğunun olduğu sistemler denizaltılarda muhafaza etmeye çalışıyorlar. Kolay değil. Bunların yerini yapacaksınız. Bunları muhafaza edeceksiniz. Ve bunları taşıyacak araçları da bulacaksınız. En basiti taşıyıcı araçları bulmak. Taşıyıcı araçları bulmak. En basiti. Yakıt ve depolama. Ve zaman geçtikçe teknolojinin eskimesiyle beraber tekrar bunların değiştirilmesi. Bunları her gün kullanamıyorsunuz çünkü. Yani mesela topçu mühimmatına ihtiyacınız var. Operasyondasınız veya tatbikattasınız. Kullanırsınız. Balistik füzeyi nerede kullanacaksınız? Örnek veriyorum. bin beş yüz kilometre öteye atacağınız bir balistik füzeyi hangi tatbikatta kullanabilirsiniz? Topçu mühimmatını kullanırsınız. Piyadenin mühimmatını kullanırsınız tatbikatlarda ve zaman zaman açısından da eski mühimmatları kullanmaya çalışırız. Biz de öyle yaparız. Balistik füzeyi ne yapacaksınız? Ya imha edeceksiniz, o kadar masraf yapacaksınız. O yüzden de belli bir sayıda yapılır. Türkiye caydırıcılık sayısı kadar muhtemelen balistik füze yapacaktır arkadaşlar.
Yani o İran'ın gösterdiği propaganda amaçlı tünellerde böyle kilometrelerce gidip her tarafta füzeler, dronlar, onlar, bunlar gibi bir manzarayla karşılaşmayacağız. Bence doğrusu da bu değil zaten. Doğrusu yakalanmayan, hedefi isabetli vuran füze yapmak. Çok yapıp propaganda malzemesi yapmak değil. Türkiye bence çok doğru gidiyor o yüzden. Menzilden daha çok hıza odaklanmış durumda ve isabet oranına odaklanmış durumda. Bir de füzelerin balistik füze olmasına rağmen son yaklaşmada kaçınma manevraları yapabilmesini sağlayacak olan sistemlere odaklanmış durumda. Bu teknolojiler eğer bundan elli tane, yüz tane hedefe vurdurabiliyorsanız müthiş bir başarı. Çok kritik hedeflere atıyorsunuz zaten balistik füzeleri. Gidip de balistik füzeyle bir şey karargahına saldırmıyorsunuz. Ne diyeyim, yani hareket halindeki bir tankçı birliğine saldırmıyorsunuz balistik füzeyle arkadaşlar. Ya bir fabrikaya atıyorsunuz, ya bir rafineriye atıyorsunuz, ya bir ordu karargahına atıyorsunuz, ya adamın komuta merkezine atıyorsunuz, ya bir üretim merkezine atıyorsunuz. Tamamen devre dışı çıkartmak istediğiniz hedeflere atıyorsunuz. Amacınız bu. O yüzden yakalanmayacak ve vuracak kadar sayıda üretmek bence önemli. Türkiye bu teknoloji anlamında İran'dan da, bence Orta Doğu'daki bütün ülkelerden de önde olduğunu düşünüyorum. Ve odaklanması gereken tek şey balistik füzeler değil. Ama balistik füze sayısının, doğru bir kavram, arttırılması, üretim kapasitesinin arttırılması ama üretip üretmeyeceğiniz size kalmış bir şey. Yakıtı üretip üretme kapasitenizi alın ama o anda üretmeye başlayın. Çünkü prosedür çok ağır. Bir petrol rafinerisi gibi üretemiyorsunuz bu tür yakıtları. Bu nedenle Türkiye Tayfun dahil olmak üzere katı yakıtlı projeleri hayata geçirmiş durumda. Yakıt teknolojisi üzerine çalışıyor. Biraz inşallah anlatabilmişimdir. İşin ee, en kolay kısmı üretmek, en zor kısmı çok üretmek, koruyabilmek ve bunları hedefe atabilmek. İnşallah ee, Sizi aydınlatabildiğim, kafanızdaki soru işaretlerini ortadan kaldırdığım bir çalışma olmuştur. Daha detaylı e, sorularınızı daha sonraki bir gün canlı yayında alırım. Benim sorduğum, onların da cevapladığı şekilde anlatmaya çalışırım. Bana şu soruyu sormayın. Nerede saklayacağız? Kim kullanacak gibi sorular sormayın. Size bu tür konularda bugüne kadar hiç bilgi vermedim. Bundan sonra da vermem. Ee, ne menzil söylerim, ne de başka şeyler söylerim. Ama sistemin açıklayabildiği, detaya girmeden en azından size balistik sistemler hakkında genel bir bilgi verdiğimi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.